Merdo!
Yolun sonuna geldin Ömer.
Yolun sonu nerede biter bilemezsin Kadri.
Yo bilirim. Aa şurada bitecek. Bağlayın elini kolunu. Haydi.
Merdo nerededir?
Bu gözcülük işini çok sevdi herhal. Daha gelmedi.
Bekir o?
Sallanmadan yürü lan. Az kaldı Merdo. Köye varınca çilem bitecek. Sen mezara, ben de direğe kavuşacağım. Az kaldı. Şu vadiden aşağı indik mi yol bitti sayılır. Bitti sayılır. Önüne bak, bana bakma, yürü. Yürü. Ne bakıyorsun, yürü.
Ne istediniz ulan abimden? O Merdo'yla işbirliği yapıp niye canına kıydınız abimin? Derdiniz neydi ulan?
Yanlış yapıyorsun Kadri. Böyle yaparsan daha çok kan dökülür. Yapma. Dön bu yanlıştan.
Dökülecek, dökülecek. Senin de, Merdo'nun da, bu işte kimin parmağı varsa alayınızın da kanı oluk oluk dökülecek.
Bu işte kimsenin parmağı yok. Yaşananlar bir kazaydı. Keşke olmasaymış ama oldu.
Gebertirim ulan seni. Andolsun gebertirim ulan!
Durma, çek o tetiği.
Ya sen de biraz hızlı yürü ya.
Ulan şimdi yedim seni.
Ne oluyor lan? Kaçma Merdo. Kaçamazsın Merdo. Kaçma oğlum. Yemin verdim Celal Ağa'ya seni tek parça götüreceğim.
Yok. Sana öyle kolay ölüm yok. Yalvaracaksın. Beni öldür diye yalvaracaksın Ömer.
Sen hiçbir şey yapamazsın Kadri.
Geber ulan. Geber ulan. Sen geber ulan geber.
Kaçın ulan kaçın! Üstümüze üstümüze geliyor!
Ömer bin! Bin hadi bin!
Sıkın lan. Atlara çabuk atlara çabuk.